Arkadaşlar, herkese bir Gezi Tüneli'nden daha selamlar. Bugün sizleri marinaya getirdim Valencia'da. Şöyle bir ortamdayız. Daha önce size buralarını çekmiştim. Valencia vlogunu izleyenler bilirler. İzlemeyenler de kanaldan bulup izleyebilirler. Bugün sizlerle birlikte e, gemi turu yapacağız. Valencia'da bir gemi turuna çıkaracağım sizi. Şehri biraz uzaktan göreceğiz ve denizin tadına varacağız sizlerle birlikte. Umarım hoşunuza gider. O zaman gezimiz bizi bekler, tünelimiz bizi bekler. Hadi şu tünele girelim ve gezimiz başlasın. Gezi tünelimiz başlıyor.
Don't know a thing about the real world. Just know that here I'm your girl. I don't want it any other way. I'll live forever this day. I think I'm finally happy. Right here as you lay beside me. I don't want anyone else. You live forever as well. So touch me right here, all in, no fear. We're making a new connection. The noises, hear it, the changes, feel it.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş gemimize doğru geçiyoruz. Haydi bakalım.
Bienvenidos. Hola, buenas. Vale, sí. Perfecto, bienvenidos.
Gracias.
Turumuz başlıyor. Hadi bakalım. Evet, gemimizin dışarıdan görünüşü arkadaşlar. Şöyle bitmeyen bir direği var. Ortası da oldukça açık. Kenarları da biraz açık göründü bana. Umarım düşmeyiz. Bu şekilde.
New dimension. We found a dream, and the world's wide open. We're interwoven, you and me. We can be here forever, stay young together, wild and free. We're never going back now that we found a dream.
Found a dream. Found a dream.
Evet arkadaşlar, gemimizdeyiz. Bindik. O zaman haydi bakalım turumuz başlasın.
And the world's wide open to me.
Ve turumuz başladı arkadaşlar. Kıyıyı terk ettik.
We can be here forever, stay young together. We're never going back now that we found a dream. Found a dream.
Evet arkadaşlar, Valencia vlogumdan yine alıntılar yapmaya devam ediyorum. Hatırlarsınız belki bu vlogumuzda sizlerle birlikte burayı baştan sonuna yürümüştük. Şimdi de deniz tarafından bakıyoruz. Manzara bu şekilde.
Evet, Valencia vlogunda size hoşça kal dediğimiz yere kadar geldik. Şu yerde.
We found a dream and the world's wide open. We're interwoven, you and me. We can be here forever, stay young together, wild and free.
Evet, marinadan çıkmış durumdayız. Artık açık denizlerdeyiz. Evet arkadaşlar, umarım görebiliyorsunuzdur. Şu anda denizin tam şurasında bir net çizgi görüyorum ben buradan. Uzaktan daha net görünüyordu. Şimdi biraz kayboldu. Lacivertle böyle yeşile çalan bir açık mavinin kesiştiği nokta vardı. Tam şu şamandıranın orada. Artık buradan sonra gerçekten açık denizdeyiz. Şöyle arkamızda kaldı zaten marina kısmında. Şöyle göstereyim. Zaten sallamaya başladı artık. Dalgalar bayağı bir. Dalgalarımız var. Evet. Yelkenlerimizi açtık. Karşıda da şehir manzarası eşliğinde dağ manzarası. Ve de tabii deniz bize eşlik ediyor. Ve hemen karşımızda da Valencia var. İşte size karış karış gezdirdiğim Valencia'nın uzaktan görünüşü. Manzaramız oldukça güzel ha. Manzara hakkında düşüncelerinizi aşağı yorumlara bekliyorum.
We're never going back now that we found a dream, found a dream, found a dream.
Kanocular buraya kadar gelmiş arkadaşlar.
Selam size çılgın denizciler, deniz severler. İyi maceralar. Alabora olmayın. Arkadaşlar evden çıktık, eve geri gidiyoruz ama bu sefer yürüyerek değil, otobüsle değil, denizle. İşte bizim evler şu anda görünüyor. Şurası. Eve bir de buradan merhaba dedik.
Do you know what the most frightening thing in the world is? It's fear. Fear.
You gotta be fucking kidding, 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 kidding.
Evet arkadaşlar, turumuz bu şekildeydi. Yavaş yavaş geri dönüyoruz. Umarım beğenmişsinizdir.
Yarışmacımız var. Misafirlerimiz geldi. İşte birliğin gücü. Birlikten nasıl güç doğduğunu hep birlikte görüyoruz. Motor gücüne karşı insan gücü ama yarışıyorlar. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Arkadaşlar gene Valencia vlogundan merak ettiğimiz o sahne var ya, konser vardı hani size. Şu taraftan çekmiştim ilerisini, hatırlarsınız belki. İzleyenler bilir, izlemeyenler de daha önce söylediğim gibi eski adıyla vlog, yeni adıyla Gezi Tüneli oynatma listemden Valencia vlogu adı altında bulabilirler. İşte o sahnenin yakından ve sabah görüntüsü bu şekildeydi. Detay olarak geçmek istedim. Arkadaşlar burada bir de köprü var böyle. Görüyorsunuz şurada kontrol kulesi var. Bu köprünün bir yanı, şurada diğer yanı. Büyük ihtimalle birleşiyorlar. Biz de az önce oradan geçmiş bulunduk. Bu arada yarışmacılarımız bizi hala takip ediyor. Klasik İspanyollar gene eğleniyor. Burada da köprünün bağlantılarını görmekteyiz. Arkamızda manzara da bu şekildeydi. Açık denizlerden karaya, Valencia'ya geri dönmüş bulunmaktayız.
Evet, başladığımız noktaya geri döndük. Yavaş yavaş yanaşıyoruz kıyıya doğru. Dış tekneleri de bize eşlik ediyor. Limanımıza geri döndük arkadaşlar. Gezimiz bu şekildeydi. Sizlere böyle küçük bir deniz turu yaptırdım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım severek, beğenerek, eğlenerek her zamanki gibi izlersiniz. Birazcık birlikte denizin tadına varalım, huzura kavuşalım dedim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Çok güzel destek verirsiniz bana bu şekilde. Dilerseniz çana basarak bildirimleri de etkinleştirebilirsiniz. Valencia'nın denizini de size bu vesileyle göstermiş oldum. Denizine kadar karış karış gezdik. Denizini de size gösterdim yani. Bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki gezi tünelinde görüşünceye dek, yeni yerler keşfedinceye dek merakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.